30 ranka kadar kasmaya çalışacağız. Şu an 26 rank oldu. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar, bu videoda kasamaya da biliriz, söyleyeyim. Çünkü çok fazla kastım. Videoda çekmedim tam benim. Ama çok fena kastım arkadaşlar. O yüzden çok güçlü kişiler çıkıyor. Ulan hayvan gibi savaş var. Yağmur da yağıyor, tam iyi oldu ya. Abi gelin buraya. Öldüm ya. Tamam. Abi. Oy, sporta bak lan. Aa. Nasıl? Oğlum kaç tane ulti aldı bu? Aa, ben almaz. Tamam, 33 kupa. 10 kredi kaç milyon kere oynadık. 10 kredi verdi. Böyle bir şey olamaz. Ah. Kuyruğa çıkarsa var ya kafayı yerim. Burayı kırmayacağım arkadaşlar. Burası önemli. Eğer kırarsam arkadaşlar şey olur. Ya da şuraları kolay gol atarlar. Sağ gelişir ve çok kolay gol atabilirler. O yüzden orayı asla kırmayacağım savaşta. Abi ultisini kullandı. Aa! Hiperim geldi lan, tamam.
Bak hiper biraz kötü. Çünkü burayı kırabilir. Ama şimdi bizim sorunumuz gol atma. Oğlum gidin lan. 100 saattir bana manyak gibi saldırıyor. Aa, bu gerçek hıyra değil arkadaşlar. Hep bana hıyra çıkıyor. Ama gerçek olmadığını biliyorum. İsmini çok kullanıyor. 3 tane ulti kullanıyor bunu. Kullanabilir de. Arkadaşlar biraz şaşırtıcı bana geldi. Bak şaka. Hop. Oğlum! Ödümü patlattı. Vallahi ödümü patlattı arkadaşlar. Bir anda hiperle geldi ya. Oh be. Tamam. Ulan çok az saniye kaldı. Hadi gol atın bizimkiler. Aa, uzatmalara geçeceğiz. Tamam, her şeye kırılacak. Bu kötü oldu. Kötü oldu işte arkadaşlar. Neden olduğunu biliyorsunuz. Şimdi söyledim arkadaşlar. Neden olduğunu çok net biliyorsunuz. Hop. Vallahi. Tamam. İşler gittikçe zorlaştı. Oh. Hadi be oğlum. Hop. Baba Bink. Hadi yes. Tamam. Son anda. Son anda kazandık. Vallahi manyak savaştı. Öldüm ama gol attım. Neyse arkadaşlar, herkes yapıyor. Onda hava yok.
Vallahi maçlar gittikçe manyaklaşıyor ya. Gizemli de artık şaşırmıyorum. Biliyorsunuz ama maçlar gittikçe çok güçlü oluyor. Efsanevi çıkar mı acaba? İki kere çıktı arkadaşlar. Elmas olduğum için. Elmas deyince çok iyi değil arkadaşlar. Olmaz. Hep güçlü kişiler çıkıyor çünkü. Yani. Aa! Mortis'in ben şarjı manyak. Ama benim hiçbir şarjım geliyor. Oo. Bak. Abi. <laughs> Hadi. Tamam. Uf. Ama pas verdim. Ama öldü. Ne güzel pas vermiştim. Neden öldüm kardeşim ya. Ama canı azdı yani. Ölme ihtimali yüksek. Gol atma ihtimali çok küçüktü. Dağıtamaz onu. Az kalsın burada hiper şarjımı öldürdü. Teşekkürler beni öldürdüğün için. Arkadaşlar, gerçekten iyi oldu. Yoksa kale gelişirdi ve bam. Vay çok gol. Tamam, dondurdum dondurdum doldurdum. Dondurdum onu. Abi hayırdır lan sen? <laughs> Öldürecektim ama gol attım. Neyse. Oh. Çok fena oynadık. Hala oynamaya devam ediyoruz.
Abi şarj 11 herhalde yapamayacağız. 5 olunca video bitiyor çünkü. Abi tik şey, söylemek istemiyorum ama tiklere de bulaşılmaz fazla. Çok fazla bulaşılmaz arkadaşlar. Çünkü tiklerin ultisi yani çok güçlü. Ve hipere. Tamam, ultisi çok fazla değil ama hiperi manyak. Geliyorum. Ya. Abi. Lan lan o. Hayır, hayır. Hayır. Arkadaşlar, gol yedik ya. Oğlum çok kola bak. Kaç kişi bizde hiper şarj kullandı lan? Var ya. Oy, çok kişi hiper şarj kullandı bize. O sırada benim bütün çağım. Ben bir tane hiper şarj bile kullanamadım. Şaka be, kullandım arkadaşlar ben. Hiperimi kullandım şimdi. Yani. Tamam. Ya. Hadi hadi gol olsun. Arkadaşlar gol. Tamam, gol. Herhalde. Lan nasıl değil? Ya. Çıldıracağım ya. Hayır hayır hayır. Allah belanı versin. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Ah. Ben malım ya, kullanamadım. Arkadaşlar, kullanamadım. Yemin ki kullanamadım ya. Tam böyle kullanacakken bir anda beni öldürdüler. Ya kardeşim, bana neden pas verdin? Başka birileri yok muydu?
Yani onlara pas verseydim daha iyi olur. Benim gol atmam şansım küçüktü. Lan yanlışlıkla onu vurdum. Şimdi şey olduğunu zannediyorum. Aa. Aa. Hayır. Öldüm. Vur vur vur. Adam da vuramaz orada. Oradan gol atmak zor. Hayır. Gol attı pislik. Arkadaşlar yapamadık. Manyaktı arkadaşlar. Yapamıyoruz. Arkadaşlar yapamayacağız herhalde. Yine de oynayak. Belki 27 rank yaparız. Arkadaşlar. Vallahi çok zor. Çıldırdım, kafayı yedim lan. Oğlum. Arkadaşlar Frank savaş topunda iyi oynadığı için Frank'ı savaş topunda yaptım. Abi gol mü yiyeceğiz yine? Hayır hayır hayır. <laughs> Etkisiz. Tamam. Cristiano Ronaldo. Lan ben bunu neden attım? Gerçek futbolda değiliz ki, ben bunu neden attım lan? Var ya bu. Kendimi gerçek futbolda zannettim. Hadi hadi. Yes. Tamam. İşler güzelleşiyor. Aa! Yemiyorlar. Hadi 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 hadi. Beraber Allah kahretsin. Hepsini yeneceğimi zannetmeyin. Ultim yavaş kullanıyor. Kullanılıyor. Oğlum herkes bana mı saldırdı? Ben mi yanlış gördüm bunu? Herkes bana saldırdı lan. Oho. Abi abi. Oha. Malslar ya. Bir kişiye karşı koyamadılar. Abi çok kötü kupa düştük. Oğlum tam bir mallar lan. Ne yaptılar ya? Bir tane hiper şarjlı kişiye karşı koyamadılar.
Bu kadar da zannetmiyordum kardeşim. Tamam. Hop. Hadi tamam. Şerefsiz. Beni ittiği için olmadı. Oğlum ne oluyor? Bari burada manyak. Çok hızlı koşuyor. <laughs> Arkadaşlar çok hızlı koştuğu için ultiyi kullanamadım. Tamam. Abi hayır hayır. Neyse ultilerini boşuna kullandırdım. Ultilerini kullandılar. Hayır hayır. Ben de <laughs> Tamam hadi. Saklanarak şimdi şey yap. Hoppala. Hoppala. Sadece 50 kupa kazanacağız ya. Çok fazla değil demeyeceğim. <laughs>